Herkese merhaba, ben Digital Game'den Oğuzhan. Outlast'ın yaklaşık 5. partı olması lazım. Bu 5.sini çekiyoruz şu an. 5. bölüm. En son burada Van'ı açmıştık, hatırlıyorsunuz. Van'dan sonra şimdi devam edeceğiz buradan. Bir dakika, bir saniye.
Ve ben gene yanındayım. <laughs> Emre.
Söylemeye gerek bile duymadım artık. Alıştık.
Artık oyundan sıkıldım ben. Ben burada bilardo oynuyorum.
Öyle biraz. Ya, ayıcık yine çıktı burada. Hayvanat.
Hayır, bari biraz korkunç yapsalardı da oynasaydık be.
Aynen öyle.
Tabi gene ilk oynayanlar için korkunç gelebilir. Normaldir.
Ya o ilk oynayanlar için de şeyden oluyor. Sesten oluyor zaten. Bir anda çıkıyorlar ya da ondan. Ortalarına doğru korku kalmıyor bu oyunda.
Ve tekrar tekrar söylüyoruz. Bizim farkımız diğerlerinden, biz oyunu nasıl geçeceğinizi gösteriyoruz. Oyunu oynarken çekmiyoruz biz.
Hay senin.
Oyunun kısa geçiş yerlerini gösteriyoruz.
Oha hayvan. Eli boşlukta atladı adam.
O atlar. Hadi lan gir lan. Lan girmedi be. Neyse. Devam arkadaş. Devam. Işığı aç bakayım.
Gözlere bak, nasıl kedi gibi parlıyor herifin gözleri.
Ateş atıyor, ateş. Hadi Oğuzhan hızlı bakalım.
Hızlı gitmeye çalışıyorum zaten de. Burası aynı yer. Bu sefer ayıcı. Evet. Şuradan gidiyorduk galiba. Burada aşağıyı göremiyoruz ama aşağıda bir şey çıkmıyor zaten. Sorun olmuyor o yüzden.
Destansı burası da. Bu şey hangi filmde o? Bir tane film vardı. Neydi onun adı? Hani camdan falan şeyden televizyondan çıkıyordu ya kadın.
Ha, halka.
Ha, halkadaki gibi işte merdiven, o halkanın merdiveni. Halka işte burada bunu kullanmış çıkarken. Ay zavallım ölmüş suyun altında. Halka o merdiveni kullanmış yani. Ah ne ses çıktı be.
Lan gören de adam yanıyor.
Burada şimdi bir adam çıkacak. Zararsızdır, bir şey yapmaz. Yaparsa da kaçın artık yani. Yapmaz da. Şuradaki... Bakayım. Çığlıklar çığlığa.
Bu arada arkadaşlar hangi oyunları tanıtmamızı istiyorsanız, hani geçiş yerlerini göstermemizi istiyorsanız bir bu yorumlara yazabilirsiniz.
Bu da bir şey yapmaz. Zararsızdır bu. Zaten kayboluyor ileride. Bu da zararsız. Bu da bir şey yapmaz.
You still know what's real. The doctor's dead.
Oo, buradan düşen tek insan biziz. Normalde buradan merdivenden iniyor. Tek düşenler biziz yani. Başka yerde bulamazsınız bunu. Senin düşeceğini biliyordum dayı. Dayı yazık oldu dayı.
Lan böyle dandik oyunlar yapıyorlar. Millete korkunç diye yutturuyorlar bunu. Şimdi bu nedir?
Harbi ya.
Aşağıda kol, bacak. Sırf ses efektleri.
Sırf ses götürüyor oyunu. Tutturamadım yine. Burada hemen şuradan. Bu eğilince niye bu kadar yavaş gidiyor ben çözemedim hala. Sanki arkasında kovalayan yokmuş gibi. Buradan. Yok bir dakika bir saniye.
<laughs> Dene dene.
Heh. Buradan. Buradan olması lazım. Buradan değilmiş. Buradan bir kol çıkıyor. Tırsmayın. Tırsmayın. Bir şey yapmaz. Göstereyim dedim.
<laughs> Isırmaz.
Aynen. Yani yanına gitseniz bile bir şey yapmıyor. Sadece bakıyor, kafa sallıyor.
Ya caz yapıyor oğlum uzaktan.
Artistlik amaç.
Burada şimdi Dobişik sizi kovalayacak. İleride, biraz ileride. Burada işte. Bakayım. Yok, burası da mı değil acaba? Her neyse, kovalayacak işte sulu bir yerde Dobişik sizi. Birazdan herhalde. Burası değilmiş. Bakayım. Burası mı? Burası da değil. Burası mı? Yok, burası da değil. Şu an nereye gittiğimi hakkında en ufak bir fikrim yok. Göremiyorum. Ha, Dobişik burada kovalıyor işte size. Yandan geliyor böyle yardıra yardıra. Yardır anam. Yardır, ben zaten gideceğim.
Öldüm lan. Aha öldüm.
Aha, öldüm. Burası pil bitti. Lanet pil. Bölümün ismini şimdiden çıkardık. Lanet pil. Bu da işte şey, nasıl diyeyim?
İşte bu bölümde pile ihtiyacınız var. O yüzden pili sağlam tutun. Öyle her şey için harcamayın.
Pilinizi değiştirin her zaman.
Oyunda oraya buraya bakacağım diye pili de harcamayın boşuna. Yani oyunu bitirmek istiyorsanız bunlar normal.
Ben sadece nereye gideceğimi hatırlayamadım. Dur, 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 geldik. Buradan atlayın. Atlamazsanız kötü olur. Şu dayı da burada mal olsun bir. Bir mal ol. Hadi bir mal ol. Neyse, abartmayalım. Bu bir şey yapmaz yine, zararsızlardan.
Yalnız bayağı büyük bir yermiş bu Deliler Hastanesi.
Öyle ya. Oo, kaçın bundan. Kaç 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 kaç. Hop, kaçamadık. Lan çık çık. Aa, yüzsüz.
Geri git diyor sana.
Dur. Dur, gelme. Gelme. Bir kendimize gelelim. Gel şimdi.
O bu dayının yeriymiş burası.
Galiba.
Hop, yine aşağı iniyoruz böyle. Oyun bize şu an boş boş save veriyor. Şu dayıyı kovalayın. Kovalayın. Yakalayamayacaksınız ama kovalayın. Yok oluyor bir yerden sonra zaten. Işınlanıyor.
Oh ben ne ses çıkarttı ya.
Harbi ya.
İzleyenler siz bu hoparlörü falan kısabilirsiniz. Çok ses çıkartıyor buralarda.
Neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada bir son verelim. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı sakın unutmayın. Herkese iyi oyunlar.